Alo, hayatım nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, iyiyim sağ ol.
Heh, akşam biliyorsun, unutmadın değil mi?
Unutur muyum hiç? Yılbaşı eğlence partisi var, evet. <laughs>
Evet canım, bu akşam da nihayet ailemle tanışacaksın artık.
Biliyorum, biliyorum tatlım ama illa da bu akşam mı olması gerekiyor?
Hayatım, Ramazan bayramıydı olmaz dedim. Kurban bayramıydı yakışık almaz. Yok anneler günüydü adetten değildir. 8 Mart gönlüm razı gelmez. 23 Nisan'da çocuklar izin vermez diye gelmedin.
Eh, zaten baban da seni bana vermez.
İyi ki farkındasın. Ona göre tedbirini alacaksın artık. Bir de biz neden alışveriş merkezinde buluşuyoruz? E şimdi yılbaşı arifesi bayağı kalabalıktır orası.
Tatlım böyle pantolonla gelmek istemiyorum. Tamam, orada çok seçenek var. Fiyatlar da makul. Malum aldığımız maaştan bu türlü yerlerde alışveriş yapmamıza olanak sağlıyor. <laughs>
Ha iyi tamam, başlama yine dünya ekonomisi sıkıntılarından.
Ha, tamam tamam gördüm seni, kapat kapat. Gördüm seni hayatım, tamam.
Ha tamam, ben de gördüm seni. Hadi hayatım.
Ah canım.
Tatlım.
Hayatım.
Balım.
Bir tanem şekerim şerbet.
Tamam, sırrını açma yeter.
Tamam tamam hadi yürü gel gel gel.
<laughs> Hadi gidelim. Tamam.
Ne tarafta ya?
Hayatım bak şurada bir görevli var, gel soralım.
Ha, tamam hadi. Kolay gelsin, şeyi soracaktık.
Buyurun.
Pantolon bakacaktık.
Ha işte hemen o şu.
Sağ ol sağ ol. Yürü hayatım hadi gel.
Ya dur, çekiştirme, yırtacaksın.
Özür dilerim hayatım. Bak pantolon yok hiçbir yerde.
Saçmalama, yürü.
Yok ki.
Bak.
Beğenmedim.
Alır mısın şunları?
Tamam alayım. Şimdi bunu üzerimde denemem lazım şimdi.
Değil mi? Bak canım şurada kabin var. Hadi şöyle alalım seni. Hayatım yavaş.
Tamam tamam, nerede o kabin, nerede?
Bak. Geç canım hadi.
Ha tamam. Bekle beni.
Tamam. Tanrım, my God.
Hayatım içeride askılık yok. Şunu tutar mısın benim için? Heh. Pantolonu da tut. Dikkat et, içinde cep çantam var. Dikkat et, sağ ol.
Hayatım nasılım?
Çok güzel oldu hayatım. Tam damatlık.
<laughs> Evet. İlla da her şeyi evliliğe bağlayacağım. Bravo sana.
Sağ ol canım.
Pantolonumu geri ver.
Ne pantolonu?
Hayatım, sana az önce pantolonumu, ceketimi verdim.
Hayır canım, sen bana pantolon falan vermedin.
Hayır hayır hayatım, az önce sana içinde cüzdanımla, paralarımla, cep telefonumla olan pantolonumu verdim hayatım ya.
Sen bana pantolon, ceket falan vermedin canım.
O zaman ben kime vermişim?
Ha, bana vermediğini biliyorum da kime verdiğini bilmiyorum.
Çocuğa bak. Pantolonum.
Ay ceketin.
Pantolonum. Hayatım, herkes bana deli gözüyle bakıyor ya.
Bakar tabii. Ne zaman doğru dürüst bir iş yaptın ki zaten.
Dondum, dondum hayatım, dondum. Gerçekten çok dondum ha.
Al şu atkıyı da beline sar.
<laughs> Hayatta sarma, manyak mısın, ne derler sonra bana?
Bir taraflarını üşüteceksin sarmazsan.
Ben üşüttüm üşüteceğimi zaten.
Dur, telefonun çalıyor, tut şunu.
Aa, telefon mu?
Annem.
Annen mi?
Evet. Alo. Efendim anneciğim. Buyurun. Ha yok canım yok. Geliyoruz, yoldayız evet.
Bana bak. Bana bak. Telefon.
Ha yoldayız.
Pantolonumu geri ver lan.
Tamam anneciğim, yok yok ekmez bu sefer artık.
Gel lan bana.
Ekecek bir tarafı da kalmadı zaten. Ha yok canım, sana demedim. Bir şey lazım mı gelirken? Ha iyi, babamlara selam söyle canım, oldu mu? Hadi, hadi öptüm. Ne oldu?
Namussuz. Kaçtı gitti.
Annem aradı, bekliyorlarmış.
Beklemeselerse şaşardım zaten. Ne zaman annenlere gitsem, gitmeye kalkırsam ya hükümet düşer ya da annenin tansiyonu biner.
Üf, sinirimi bozma da çantamı ver.
Çanta yok.
Ne demek yok?
Basbaya yok hayatım.
Çantam nerede?
Çanta yok.
Ya nasıl yok ya, nerede çantam?
Ne bileyim hayatım, <laughs> çanta yok. Çanta bana mı vermiştin sen çantayı?
Tabii ki sana verdim. Kime vereceğim?
Hayır, ben de sana kendi pantolonumu vermiştim, hatırlarsın mı?
Uzatma, sinirimi bozma ve çantamı ver.
Tamam hayatım, sinirlenme. Zaten çok soğuk. <laughs> Çantayı az önce pantolonumu çalan çocuğa fırlatıp aldığı gibi kaçtı.
Ne yaptın?
Çocuğu, evet, yakalayacaktım.
Çocuğa fırlattın. Bir dakika. İçinde evin, arabanın ve dükkanın anahtarları vardı. Yine mi evde kalacağım ben?
Hayır hayatım, kalmazsın.
Biliyorsun bugün de 3 anahtarsız evlenilmiyor.
Bir saniye burada bekle. Hemen geliyorum hayatım.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Kendimi intihar edip geleceğim.
Üf, saçmalama, hadi yürü.
Nereye gidiyoruz?
Ya babamlara tabii ki, nereye gideceğiz?
Hayatım, ben annenlerin babaların önüne böyle çıkamam ya.
Bak istersen çık, istersen çıkma. Ama eğer bu gece de gitmezsek yemin ediyorum babam beni 3 anahtarlar olan birine verecek.
Tamam. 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 Tamam tamam gidiyoruz, yürü.
Gel bakalım donmuş zombi seni.
Ne donmuş zombisi be. Götüm dondu diyorum sana.
Uf, rezil olduk ya. Herkes sokakta bize baktı. Kim bu ne ödüğü belirsiz sakallı yaratık diye.
Sağ ol hayatım, çok teşekkür ederim.
Ay telefon. Annem. Efendim. Ay tamam anne, geliyoruz, yoldayız. Ha anne, bak ne diyeceğim sana. Rahmetli dedemin pantolonlarını atmadın değil mi? Ha tamam güzel. Bak şimdi pantolonları balkondan aşağıya atacaksın. Ben apartmanın önüne gelince çaldıracağım sana, tamam mı?
Hayır hayır. Asla senin ölmüş dedenin pantolonunu giymeyeceğim.
Sus!
Tamam.
Ne? Pantolonları aşağıya halam mı atıyor? Anne halamın bizde ne işi var? Dayımın sesi mi yok? Anne yine herkesi bize mi topladın sen?
Hayatım, bak hayatım, bak hayatım. Ölmüş deden sağ olsun. <laughs> Yani çok şişman bir adamla ben o pantolonları giymeyeceğim hayatım.
Bana bak anne. Ya herkesi oradan kovarsın ya da biz bu akşam gelmiyoruz. Yine göremeyeceksiniz damadınızı.
Hayatım ciddi misin sen?
Çok ciddiyim anne, gelmiyoruz işte. Ha eğer bizi çok merak ederseniz yarın sağlık ocağında olacağız, oraya gelirsiniz. Hadi iyi eğlenceler. Bize de bol donmalar.
Ne oldu hayatım ya?
Mahvoldum.
Tamam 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 hayatım.
Ya yine 2015 annemlerle tanışmadan gireceksin işte.
Üzülme. Hayatım sıcak da olsa soğuk da olsa bizim için fark etmez. Bak sonuçta yine beraberiz hayatım ya.
Ya, maksat beraber olmak değil mi?
Evet, maksat böyle de olsa beraber olmak. Canımsın.
Tatlımsın.
Bir tanemsin.
Hayatımsın.
Ayva reçelimsin.
Tamam yeter.
Şerbetimsin.
Yeter.
Tamam tamam. Aa, Kopil.
Hı.
Sayende günümü mahvettin ama beni de kurtardın.
Aa.
<laughs> Ah canım ya canım, bak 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 bak. Görüyor musun hayatım ya? Görüyor musun hayatım ya?
Ya.
İnsanlık ölmemiş. Bir tanem benim, tıpkı ben. Aynı ben.
Ya tabii aynı sen.
<laughs> Otur otur.
Tembel, uykucu, işsiz, çulsuz, hazır yiyen.
Kim o canım, pardon tanıyamadım.
Sensin o canım.
Benmişim. <laughs>
Ya tabii. Ver şu çantamı.
Geç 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 evladım. Ben sizlere sıcak bir şeyleri ikram edeceğim şimdi. Pardon bakar mısınız? Bize bir 3 çay rica etsem. Sıcak olsun ama. <laughs> Sıcak çaylarımız da geldi. Al evladım, al. Sağ ol, teşekkürler. Bana bak, yılbaşında ne yapıyorsun? Bir yere takılacak mısın sen? Hayatım bizimle takılsın ya. Ha? Ha?
İyi takılsın bari.
Tamam o zaman. Hadi sıcak çaylarımızı hep beraber içelim, böylece yeni yılımız kutlu olsun diyelim. Ah yandım.
Ay.